Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kedi dili pastası tarifi vereceğim. Tiramisu. Bunu en pratik nasıl yapabilirsiniz? Bunu size kısaca anlatacağım. Öncelikle şöyle bir litre sütümü kabıma alıyorum, tencereme. Ben toplamda yedi bardak sütle yapacağım. Çünkü çok yapmak istiyorum. Siz bunu ikiye bölerek az da yapabilirsiniz. Bu şekilde bir litremi ekledim. bir litrenin içerisinde beş bardak süt var. Ben ayrıca da iki bardak daha eklemek istiyorum. üç kaşık kadar un ek-, eklemek istiyorum. bir buçuk kaşık kadar da nişasta, buğday veya mısır nişastası fark etmez. Şöyle iki yarım geldi. Şöyle tam ölçü olarak bir buçuk yemek kaşığı. iki tane de yumurta sarısını ekliyorum. bir su bardağı kadar şeker ekliyorum. Bir tane de şeker vanilya ekliyorum. Kremamı iyice karıştırıyorum. Pürüzsüz hale gelince ocağa koyup pişireceğim. Kaynayana kadar şöyle sürekli karıştıracağım. Kedi dili şöyle bisküvilerimi batırabilmek için ben üçü bir arada kahve kullanacağım. Siz granül kahve de şekerle birlikte de yapabilirsiniz. Ben bugün şöyle üçü bir arada kullanmak istiyorum. Yarım fincan sıcak suyla eriteceğim. Daha sonra diğer yarım fincanı da soğuk olarak koyup bisküvilerimi içerisine batırıp tepsime dizeceğim. Şöyle bisküvilerimi batırıp şu şekilde diziyorum. Tamamen tepsimi kaplayana kadar devam ediyorum. Hazırlamış olduğum kremayı soğuttum. Üstüne şöyle bir gezdiriyorum.
Normalde kremaya labne peynir de ekliyorlar fakat ben bugün sadece kremalı yapmak istiyorum. Bu şekilde de yapılabilir. Çok daha lezzetli oluyor. Hem pratik hem de lezzetli. Tamamen üstünü kremayla kaplayacağım. İkinci kat bisküvilerimi de şöyle dizmeye başlıyorum. Tamamen üstünü kaplayana kadar devam edeceğim. Kalan kremamı da şöyle pastamın üzerine gezdirip bir gece buzdolabında bekleteceğim. Kedi dili pastamız hazır. Şu anda buzdolabında bir gece bekletmek için kaldırıyorum. Pastayı buzdolabında çıkardım. Şimdi üzerine şöyle kakao serpeceğim ve dilimleyeceğim. Servise hazır olacak. Kedi dili pastamız hazır. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.